Kardeşim ben yarın burada Kerem'in gol atacağını inanıyorum. İnşallah bu klibi de baştan sona izleyeceğimize inanıyorum.
Biraz böyle zor geçeceğini düşünüyor herkes ama bence kazanırız ya rahat bir şekilde.
Yarın inşallah güzel başlayacağız turnuvaya eminim. Mert bir tane kafa golüyle.
Kaç kaç bitecek? üç bir.
Savunmada müdahale. Mert gol! Arda kaleye baktı. Arda! Top kaybı. Kale boş. Kerem!
Dedim ya sana içerisinde. Kamera burada kardeşim bak. Böyle bir şeyler. Kardeşim benim müneccim gibi ya.
Ha detto due però.
İki tane
Ha detto uno nel primo, uno nel secondo.
Bir tane ilk yarı, iki, ikinci yarıda da bir tane daha.
Non è stato di parola.
Bir tane attı.
No, però va bene anche uno così, dici.
Ama buna da tamamım diyor.
Rüdiger aradı, çok güzel gol atmışsın falan yazmış. Ancelotti de yazmış ama şimdi hepsine geri döneceğim. Sağ olsunlar.
Türkiye, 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 Türkiye.
Son düdük. Dortmund'da maç bitiyor. Portekiz A milli futbol takımımızı üç sıfır mağlup ediyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Maçı Yeneceğiz.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
Soymadan farklı.
Müthiş.
Ama bu çok iyi, rahat, müthiş.
Şuralar.
Ha ondanmış. Şurada.
Çok uzak değilmiş ama ya. Televizyonda daha iyi gözüküyor.
Uzak kanka denersiniz. Nuri Şahin, Nuri abi vardı işte. Tam buradan işte. On yıl olmuştu değil mi?
İnşallah yarın kazanıp gruptaki son maçımız zaten kazanıp diğer turda da en iyi şekilde elimizden ne geliyorsa en iyi şekilde ülkemizi hizmet edip diğer turda da geçeriz. Ondan sonra turda da geçeriz. Hep geçeriz. İnşallah şampiyon oluruz. Ne diyeyim ben?
Samet abi nerede dediğine katılıyorum.
Samet'in dediğine katılıyorum.
Ben yeni geldim abi. Apo abim gerekenleri söylemişti zaten.
Son zamanlarda hep yenmişiz Çeki'yi. İnşallah yine yeneriz.
Yani bu maçı yenmek çok önemli bizim için. O yüzden yarın çok iyi bir performans göstereceğiz. Hepimiz hep birlikte. İnşallah kazanacağız.
Yarın ne olur?
Yarın olur.
Yani.
Kazanır mıyız? Berabere mi?
Bence.
Bence kazanırız. Sence?
Kaç kaç?
iki bir. Sence?
Bence üç bir.
Yarın inşallah galip gelip gruptan çıkmak istiyoruz.
Ee, ilk maçımıza iyi başladık Gürcistan'a karşı. Ee, taraftarlarımızla beraber çok güzel gün geçirdik. Tabii ardından ikinci maç gelince e, Portekiz'in favori takım olduğunu biliyoruz. İstediğimiz sonuçları alamadık ama bu dünyanın sonu olmadı bizim için. Çünkü ilk hedefimiz gruptan çıkmak. Gruptaki son maçımızı inşallah yarın galibiyetle e, bitirirsek bizim için çok güzel olur. Hala inanıyoruz, güveniyoruz kendimize. Çünkü takım arkadaşlarım, kardeşlerim e, çok istekli. Bu maçı sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah yarın güzel bir galibiyet alarak grubu çıkarız. Ondan
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I
Leipzig'te görüşürüz. Çok mutluyuz. Ülkemize armağan olsun. Sizi çok seviyoruz.
Yeah! Hak ettik. Gerekeni yaptık. Devam.
Ya son on altıya kalmak için tabii mutluyuz. Teşekkür ediyoruz buraya gelip bizi destekleyenlere. Şimdi karşımızda Avusturya olacak. Onlardan da alınacak bir hesabımız var. İnşallah bir tur daha atlayacağız.
Dur, bana doğru bak lan, sesime bak. Aferin.
Çok tebrikler, vallahi çok iyiydi maşallah. Nazar değmesin.
Ya ne denir ki, gerçekten mutluyuz. Yani hak ettiğimiz şeyi aldığımızı düşünüyorum. Takım adına çok mutluyum. Hafta başından beri bizim için zorlu bir süreç geçti. Sahada yakışan oyun göstermemiz gerekiyordu. Umarım bize inanmaya devam ederler ve inanmaya da devam etsinler. Buna çok ihtiyacımız var.
Daha bitmedi.